Spiral Craft başlıyor.
Evet canlar, bugün küreme ustası olacağız ve önümüze çıkan malzemeleri satarak geri dünyamıza döneceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Canlar hikayeyi anlatıyor. Şu an biz uzay aracına bittik. Diğer ülkeleri keşfedelim derken kayaya çarptık.
Çarptık.
Uzay taşı.
Uzay taşı, gök taşı.
Gök taşı. Gök taşına çarptık canlar. Geldik sonra bir yere düştük.
Ben buradayım.
Arkadaşımızla ayrı kaldık. Şimdi arkadaşımızın yanına gitmemiz için küreme yapmamız lazım. Küreme ustası olacağız. Küreye küreye diyor, sen diyor git diyor oraları küredikten sonra diyor halledersin diyor bu işi bak. Hop.
Hop, kendimize kırmızı halı yapıyoruz.
Bunları toplayacağız. Aynen toplayacağız, satacağız. Gönder gelsin.
Hop, yol yaptık. Biraz da buradan.
Diğer tarafa geçecek kadar yok değil mi? yirmi iki tane eksik kaldı ya. Azıcık da hemen eksik kaldı. Topla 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 hemen gidelim karşı tarafa. Canlar hızlı bir şekilde arkadaşımızın yanına gitmemiz lazım ki kurtulalım buradan.
Kıyım.
Nerede arkadaşımız?
O oraya gitti. Karşı tarafta kaldı.
Bayağı uzaklaştı değil mi ya? Onu hemen çarpmamız lazım canlar.
Uzay aracı da onunla kaldı.
Buradan yıldız falan da toplayabiliyoruz. Uzay aracının yanına gideceğiz. Uzaklaşacağız. Elmas mı bu?
Elmas.
Oo güzel. Elmas değil. O yıldızlardan bolca çıktı.
Maden.
Şu yıldızları alıp gidelim bence. Ne kadar istiyorsun? yirmi tane istiyormuş. Bence yirmi tane vardır. Kendimize yer yaptık.
Ne yeri burası ya?
Bu bize ekstra şey kazandırıyor. Kırmızı topladığımız malzemeden kazandırıyor sanırım. Emin değilim.
E çok iyi. Yapacaksan bize.
Yani kendimize fabrika gibi bir şey yaptık. Upgrade yap. Güzel.
He, boyunu büyütüyor.
Mükemmel. Artık iki kat toplayabileceğim.
Hey, çok iyi.
Güzel dostum, ben bayıldım. Bir daha upgrade için ne istiyorsun?
Bu o da oranın şeyi mi?
Buraya da alabiliyor sanırım.
iki yüz, iki yüz elli.
Emin değilim. Bir daha upgrade için ne istiyorsun dostum? iki yüz tane yıldız istiyor. Şaka gibi. Şurayı bir alalım. iki yüz elli yapalım.
Çoklu yıldız.
Çoklu yıldızlardan falan gelmesi lazım.
Yıldızımızdan daha on beş nerede?
iki yüz elli tane yapmak da zor yani canlar.
Nerede? Nerede?
Öyle kolay değil yani.
Nerede?
iki yüz elli kim yapmış da biz kaybetmişiz, bulmuşuz, yapmışız.
Kim, kim kaybetmişiz, bulmuşuz, yapmışız? <laughs>
<laughs> Şimdi peki bu makine ne istiyor? Bu makinenin ne istediği önemli. elli tane yıldız istiyor.
Kim kay kaybedeceksin?
Kim kaybedecek?
Kim kaybedeceğiz?
Şunları toplayayım. Yıldızların olduğu şeyler toplamak daha mantıklı gibi geliyor canlar bana, bilmiyorum.
Kim kardeşi?
Güzel, güzel gittik. elli tane oldu mu? Olmadı. Nasıl elli tane yapacağız biz?
Yenisini bekleyeceğiz.
Arkaya mı gidip toplayalım?
Yani yeni halı oluşturacağız.
Şurada halı var ya. Buradakileri toplayalım. Bak bu şu güzel dostum, bu toplu geliyor. elli tane yaptık bile.
Evet, kaç yaptı? Oldu.
O toplu gelen çok iyi dostum. O toplu geleni kaçırmamamız lazım. Şunları da alalım ya yine ekmeden önce.
Alalım.
İşe yarar yani dostum.
Lazım oluyor çünkü.
Bence de.
Niye dönüyorsun ki? Direkt gitse.
Şeyleri topluyorum dostum.
Hayır tam yani direkt önüne doğru gitsen toplayacaksın zaten.
Yani aç burayı. Bu ne işe yarayacak? Canlar böyle böyle makine çıkarıyoruz. Bir upgrade daha yapabiliyor muyum? Güzel. Güzel.
Evet.
Şu an bu ne upgrade'i bilmiyorum. Buna da bakmak istiyorum canlar. Bir daha büyütebileceğiz mi? Gel dostum bir bırak. Tamam, beş yüz tane de bizim bin tane var zaten.
<laughs> Orada bir ne var? Bir şey var kurtarmamız gereken.
Yeni makineyi falan açmamız gerekiyor da işler böyle kurtlar sofrası oldu canlar ya. Bunu ne yapacağız? dört yüz tane istiyor bu da level iki yapabilmemiz için bunu. Bizim bolca yıldız toplamamız gerekiyor.
Biz şu an ne topluyoruz olduğumuz yerde ya?
Şey toplamıyoruz, artıyor.
Arta arta geliyor.
Aslında makineler toplayınca alabiliyoruz biliyor musun? Dönüp dönüp bunlardan birazdan toplayalım da. Güzel, burada güzelmiş. Ee, yıldız alınan her yer güzelmiş.
Oo, mor halı oldu artık. Halımız mor oldu.
Mor halı da fazla getiriyor herhalde, emin değilim ama. Dur biraz daha toplamamız lazım.
Halımız mor oldu.
Güzel canlar, toplayalım. Bayağı da yıldız birikmiş he.
Ne bu sanki şey gibi, klozet önü şeyi gibi.
Buradan bir şey yapabiliyor muyuz? Senden bir şey yapabiliyor muyuz? Sen de iki yüz istiyorsun dostum da öyle iki yüz kolay değil ya.
<laughs> iki yüz yıldız.
iki yüz yıldız kim kaybetmiş biz duyduk.
Yıldız, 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 yıldız.
Yani canlar böyle böyle güçlendirmeler yapacağız da zor yani dostum. altmış iki tane oldu bile. Güzel, sen nesin?
O ne küçük bir şey geldi.
Gel, yakaladım.
Au, yakalayamadık.
Parayla, reklamla yakalayamamışız dostum.
Oo, ne kadar çok yıldız var.
Burada da bayağı yıldız birikmiş değil mi?
Yıldızı döktünüz mü? Ne yaptınız bunun üstüne?
Saçtınız mı buraya yıldız şeyi yapmışlar dediğin gibi.
Aha, aynı yıldızlar buraya kaymış.
<laughs> Yıldız karması olmuş burası.
Bütün kaymaları buraya yapmışlar.
Güzel, bizim hoşumuza gider. yüz küsür tane yıldız topladık bile dostum. Ve zaten beş yüz de topladığımız için bence karşıya gidelim. Karşı tarafta daha çok çünkü şey var bak, görüyor musun?
Gidelim. Tabii.
Ee, o elmas yıldızlardan var, mavilerden var.
Maviler var.
Güzel dostum, şu maviler.
Oo.
Benim amacım maviler ya.
Oo.
Sadece mavileri toplasam bile yeter diye düşünüyorum.
Hayır, öyle bir düşünceye kapılma.
Baksana maviler de inanılmaz geliyor dostum. Maviler de inanılmaz geliyor.
Tamam, sen diğerlerini de topla.
Ya diğerlerini de alıyorum zaten de mavilerden en çok getiren maviler yani dostum. Mavileri nasıl bırakayım ben şimdi?
Ya onları da al, onları da al.
Bırakamam, onlar benim mavilerim.
Ya ben sana bırak demiyorum, hepsini al diyorum.
Hepsini alacağım zaten de mavi gelir gelmez sarılar bırakıp maviye koşacağım. iki yüz oldu.
Ben sana bırak demiyorum.
Bence gidelim bir upgrade yapalım, ne dersin?
Senin adın Akif, ben sana niye bırak diyeyim?
<laughs> Kötü espri.
Ay güldü.
Kötü espri.
Güldü. Bir esprime güldü Allah'ım.
Espri, espri kötü diye güldüm. Espri ne kadar kötü diye güldüm. Şunları bir toplayalım.
He.
Güzel. bin dokuz yüz iki bin tane toplamışız ya.
Kötü espri.
Burada bir upgrade bence yapalım canlar.
Kötü espriye niye bu kadar?
Çünkü bak yaptığım zaman ne oluyor biliyor musun? üç x toplayabiliyoruz. Daha büyük, daha büyük.
Evet.
Aslında böyle beş altı x falan yapsak inanılmaz. Upgrade için ne istiyorsun artık? dört yüz. Çok ama ya.
E bence de çok.
Şunları alıp dönelim hemen. Koş koş, yeni yere gidiyoruz.
Ya işte. Koş koş yeni yere gidiyoruz.
Orada çok var. Baksana dostum, bir sürü mavi var.
Ya giderken de alaydım birkaç tane ya.
Koş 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 koş. Ben mavi toplayacağım ya. Ben mavi seviyorum dostum. Mavi olunca hızlıca yükseliyor, tamam mı? dört yüz yaptığımız zaman dört yüz yaptığımız zaman canlar hemen gideceğiz.
Ben, ben de mavi severim.
Şu an var üç x yaptık ya. Halı da çok güzel toplayabiliyoruz.
Wow.
Halı dedim yalnız.
Halı ama.
Şu reklam mı? Reklam verme bize ya. Bize reklam verme dostum. üç yüz yaptık. Çok güzel.
Ama hayır dedin, şey verdin.
Hayır dediğim halde de verdi herhalde. İnsafa geldi.
Böyle oyunları çok seviyorum ya.
Değil mi? Hayır dediğin halde de verenleri.
Hem reklam izlemiyor.
Bu beş yüz istiyormuş dostum.
Ama verdin.
Vereceğim. beş yüz oraya vereceğim.
Ama verdin, bütün yıldızları oraya verdin.
dört yüz istiyor. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Merak etme dostum.
Hani nerede elmas? Elmas kalmadı hiç. Bu elmasları yeniden tazeleyebiliyor muyuz?
Halı yenilenmesi lazım onun için.
Halıyı nasıl yeniliyoruz ki?
Halı, halı kendi kendine yenilenecek.
Neyse yeni yer açalım dost. Bak yenileniyor halı. Ver dostum ama yetmiyor değil mi? Yine azıcık eksik kaldı. yetmiş tane.
yetmiş üç.
yetmiş tane yıldız alabilir miyiz canlar? yetmiş yıldızımız eksik kaldı.
Hemen gelin.
Gel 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 gel.
on dört on beş oldu, ne fark etti?
Olsun dostum ya, sen ne fark etti diyorsun ama biz topluyoruz yani.
Sen geriye dön ya, Geriye dön.
Geriye topla, şu toplananları da alayım.
Ne oldu? Al onu. Al halı.
Hayır diyeyim.
Hayır dediğin zaman da geliyor.
Hayır dedim, Verdi. <laughs> Bu çok iyiymiş.
Yine geldi.
Hayır diyelim, hep versin bize.
Evet ya. Bu oyunlara bayılıyorum. Yok diyorsun yine veriyor.
Bu da çok toplandı değil mi? Ama buralarda şey yok ya, mavi. Ah, geldi mavişler yenilendi.
Ha, git, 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 git.
Şunu alayım dur bir dakika. Koş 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 koş. Şu mavileri hemen hızlıca toplayalım. Diğer tarafa geçeceğiz canlar.
Toplan gel tarifesi yetmiş üç oldu bile.
Tamam alayım gideyim bence şu mavileri. Şöyle şöyle bir çapraz yapayım, şunu kaçırmayayım.
Şu başta da vardı mavi.
Bir dursun ya o bence, ne diyorsun? Çünkü karşı tarafa geçersek orada daha çok hep mavi var.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Aynen. Güzel.
Evet.
Burada upgrade yapınca ne oluyor? Bir çıkar mısın? Çıkar mısın? Aa, bu da yıldız biriktiriyor. Çok güzel.
Ay bize yıldız veriyor.
Bu da yıldız toplayacak.
Ay yerim ben seni. Çok iyi oldu.
Bu yıldız toplayacak, mükemmel oldu dostum. Tamam orayı da açacağız. Hiç merak etme. Şuraya bir geçelim.
Zaten halımız çok. Hemen dizayn ederiz.
Sen güzel. Aynen halı bayağı var dediğin gibi rahatça geçebiliyoruz. Şunu da hayır deyip alabiliyor muyuz? Bin yıldız mı? Sen bin kürek. Şu küreği alabileceğim bir dakika. Hayır desem verecek mi acaba?
Bence de o küreye bir bak bakalım.
Bir hayır desek ya. No thanks, ver.
Hayır bunu vermedi.
Vermedi ya, hayır.
Öbürlerini veriyordu ne güzel. Bunu vermedi.
Ha burası iyiymiş dostum. Baksana küçük alanda ne kadar mavi şey çıkıyor.
Ve çabuk hızlı yenileniyor.
Aynen.
Yenileniyor.
Biz burayı var ya canlar, burada felaket yıldız biriktiriyoruz.
Bura maden bizim için.
Bizim için dediğin gibi büyük maden. Gidelim, otuz iki tane yapmış.
Al, bitti diyormuş.
Güzel. Bak burada da bayağı birikmiş. Şunları alalım.
Oh. Al, topla, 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 topla.
Bunları bırakmayalım dostum. Bunları bırakmayalım.
Hem halımızı al.
Hemen şuraya yenilenmiş. Hızlıca koş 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 koş.
Oo.
Canlar oyun bayağı bende bağımlılık yaptı ya, bilmiyorum.
Evet çok iyi değil mi ya, böyle şey olmuşum gibi.
<laughs> Hipnoz olmuş gibi oynuyoruz böyle.
Hipnoz olmuş gibi izliyorum ben. Sen oynuyorsun da ben izliyorum.
Koş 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 koş. Mükemmeliz. beş yüz yaptık.
Topla.
dört bin halı ver gitsin. Ama diğer tarafa çok isteyecek bundan sonra diyordum. Bura güzelmiş.
Çok iyi. Hemen yenileniyorsan sıkıntı yok.
Bura güzelmiş dostum. Yenilenir bence ya. Şu diğer taraf daha güzelmiş. Bura ne istiyor?
Hızlı yenileniyorsa hiçbir sıkıntı yok.
Bu ne istiyor? sekiz yüz mü? Şaka yapıyorsun. Bizim o kadarımız yok.
E zaten ne kaldı ki? yedi yüz altın şu an.
Şunu versene ya. Hayır deyince versene dostum ya.
Vermiyor. Bunda vermiyor.
Şunu alalım. Hemen çıkalım şöyle. Kenardan gidelim. Koş koş koş. Birikenler aldık. Kaç oldu? sekiz yüz oldu mu?
Olmadı.
Şurayı toplayınca bence sekiz yüz olacak ya. Bura çok veriyor çünkü.
Bir tık daha.
Şuna vermeyelim kalanları. Canlar yeni maden yeri daha son kez açmak istiyorum. Ne verecek çünkü onu da merak ediyorum dostum.
Hadi bakalım.
Güzel. En son buna da gelir bin para veririz ya. Hiç önemli değil.
Vereceğim gerçekten.
dokuz yüz para. Şu an vermeyi de çok düşünmüyorum aslında.
Baksana burada bayağı birikiyor artık ama görüyor musun? Ne kadar güzel.
Evet.
Yeni açılan yerler çok güzel ya.
Daha fazla geliyor ama daha fazla istiyorlar.
Tabi tabi daha fazla istiyor ama dediğin gibi çok da rahat kazanıyoruz aslında.
İşte çok gelenin çok giden oluyor.
<laughs>
Ne yapacaksın?
Sen sekiz yüz mü istiyorsun dostum?
<laughs> Bak tam karşı sadece şey.
Biz bin küsür tane toplamışız. Bu da on beş tane halı verirsen ben sana diyor şey veririm diyor. Bu çok güzel.
Yıldız mı veriyor?
Yıldız veriyormuş ama yüz tane halı verirsen. Dur verelim. Halı hadi bedava, halı bedava bizim için. Halı vereceğim dur. Ver halı.
Halı vereceğim.
Ver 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 ver. Oo kral bin tane yaptık. O iki bin tane istiyormuş.
Bakalım iki bin tane istiyor.
Ben hemen gideyim şu bin tane yanımıza uçan kuş açabiliyorduk ya. Uçan kuşum benim.
Uçan kuş. Ver bakalım.
Bak şu bin, bine açılıyordu hatırlıyor musun?
Bin tane, tamam geldik.
Bu çok güzelmiş dostum. Bu çok güzelmiş. Açtım.
Uçan kuş. Gel bakalım tatlım.
Bu ne verecek bize? yüzde otuz daha böyle hızlı falan yapmamızı, çok kazanmamızı falan sağlayacak. Canlar böyle böyle oyunu geliştirebiliyoruz. Bence çok tatlı bir oyundu. Güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.